Sabah oldu. Of, annem gene mi erken gitti ya?
Kızım.
Anne gitmedin mi?
Gideceğim şimdi.
Üf, bir günde işe gitmesen ne olur?
Hayır kızım, tabii ki de olmaz. Yemeğin hazır, ben çıkıyorum. Okula kendin gidersin. Zaten servisle gidiyorsun.
Tamam. Gitti galiba. Neyse, bu kadar yemek yeter. Üstümü giyineyim, birazdan çıkarım. Ben kıyafetleri. Hop, evet hazırım. Çok güzel oldu. Üf, çantam nerede? Ödevlerimi yapmayı gene unuttum. Ben zaten hiçbir şey anlamamıştım. Evet, artık çıkabilirim. Annemi de arayayım hemen tabletten haber vereyim. Üf, tabletimi nereye kaldırmış ya? Yo anne, ben çıkıyorum bak giyindim.
Tamam hadi kapat, bay bay kızım. İşim var. Çık.
Suratıma kapattı. Neyse. Alıştım artık. Okul vakti geldi zaten. Evet, artık hazırım. Nerede kaldı bu servis? Şuradan bir bakayım. Hah, geliyor. Aa, geliyor vallahi. Hemen çıkmam lazım. Aa, geliyor. Of, geç kalmayayım hemen. Kapının anahtarını nerede? Geliyorum. Geldim. Of, yetişemiyorum ya. Geç kaldım. Hoppa, evet. <sighs> Okula geldik. Hadi bakalım.
Ay ezik, sen mi geldin? Keşke gelmeseydin.
Çattık ya gene. Kitapların arasına ne koymuşlar ya? Ezik mi? Ya bu ne böyle, Allah'ım ya Rabbim, at şunu çöpe ya. İşim gücüm yok, sizle uğraşıyorum ya.
Şimdi bak. Çocuklar, beden dersi başlıyor.
Çantamı bırakayım şöyle.
Haha, benden bile kısasın değil mi? Bücür ezik.
Sizin bulaşacak kimseniz yok mu benden başka ya? Buraya geçmemiz lazım.
Koşu için 3, 2, 1 koşun. Çocuklar sıra halinde koşun demek istemiştim.
Ay, Sena bir yerinde dur.
Asıl sen yerinde dur. Çocuklar hadi sakin olun. Şimdi topları elinize alın ve <laughs> basın.
Olur öğretmenim.
Şimdi topları elinize alın. Haha, şimdi seni yeneceğim. Bücür şey. Hadi atalım. Of, olmadı. Sanki sen atabileceksin.
Ya.
Tamam çocuklar, beden dersi bitmiştir. Herkes sınıfına dağılsın lütfen. Sakin bir şekilde tabii ki. Ha ha ha!
Beden dersi hep çabuk bitiyor.
Beden dersi bitti. Beden dersi bitti.
Okul bitti ya. Tamam alayım.
Önce ben gideceğim. En ön sıra benim.
Şu kızdaki hırs bende olsa yemin ederim matematikten en az 60 alırım. En fazla 70. Bu ne böyle ya?
Hadi be kızım, hadi.
Geldim. Teşekkür ederim. İyi günler.
Önemli değil.
Anne. Of, annem gene gelmemiş hala ya. Neyse ben birazcık oturayım da telefona bakayım en azından. Şöyle çantamı atayım. <gasps> Vallahi okul berbat. Ay şu ortalamaya bak. Ortalamam resmen 30. Resim 12, matematik 10, görsel sanatlar 5. Bu ne böyle? Yes be, annem geldi be. Yaşasın, ilk defa işten erken geldi. Hoş geldin anne.
İnanamıyorum sana Zeynep, inanamıyorum.
Ne oldu?
Kızım sınavdan 2 almak ne? 2. Çabuk bana tabletini veriyorsun, çabuk.
Neden ki?
Çabuk ver diyorum.
İyi tamam. Hop, al. Ne oldu ki?
Sınavdan 2 almışsın. Çok mu az?
Yo.
Zeynep çabuk odana geç. Sana bir sürü test veriyorum, hepsini çözüyorsun.
Ya ben test bilmiyorum ki.
Ben biliyorum. Geç odana. Hadi.
Geldin diye seviniyorum. Ondan sonra gelip bana burada... Üf.
Bekle dur. Odamdan getireyim. Al şunu.
O ne anne ya?
Test. Bu bitsin tekrardan vereceğim. Geç masana otur.
Tamam, aşağıdaki masada yapacağım. Bu nasıl yapılıyordu ya?
Televizyona seyret. Ben buradan ders açacağım.
Bunlar cidden çok zorlar.
Zor değiller kızım. Toplama senin yaşına uygun.
Of, nasıl yapacağım ya? Parmaklarımla sayacağım bir. Bu kitap serisine bayıldım. Çok güzeller. Bütün gece ders çalıştım ya. Annemi uyandırmam lazım artık. Saat 9 olmuş. Anne!
Ne? Uyan hadi, sabah oldu.
Kızım, sabah mı olmuş? Sen bu kadar erken uyanmazdın. Ne oldu?
Erken uyanmadım. Bütün gece uyumadım zaten.
Neden?
Anne, verdiğin testleri anca yetiştirdim. Sen bana 138 sayfa matematik ve 560 tane fen verdiğin için bir ay önce ben de bunları şimdi daha yeni bitirebildim.
Onları bitirebildin mi? Ben sana daha vermiştim.
Anne vallahi o 560 tane miydi neydi fen bittikten sonra benim beynim allak bullak oldu. Ciddiyim ya. Daha ilkokuldan ortaokul konularını öğrettirdin bana.
Fazla şeyin zararı olmaz kızım. Hadi okula.
Ah, doğru, okul vardı. Tamam, çantamı alıyorum ve üstümü giyiniyorum.
Bugün ben seni götüreceğim. İşim yok.
Tamam.
Hadi kızım gidelim.
Tamam, hazırım. Anne bak, senin aldığın şapkayı taktım.
Çok tatlı olmuşsun.
Bayağıdır seninle gitmiyorduk.
Hiçbir zaman gitmedik hatta.
Aynen öyle. Sadece okula yazdırmıştın, hatırla.
Hatırlamıyorum.
<laughs>
Hadi garaja.
Geliyorum.
Bu arada kızım servisçiyi aradın mı?
Yok aramadım. Öf, zaten bugün gelmez bence o ya. De sen birazdan ararsın anne.
Tamam.
Hadi gidelim. Teşekkür ederim anne beni okula bıraktığın için.
Önemli değil bir tane. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Zeynep kızım aferin. İlk defa 100 almışsın. Gel yanıma kağıdını al.
Yes be.
Böyle devam etmeni istiyorum, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Yes be. Fenden 100 aldım, fenden 100 aldım. 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100.
Matematik sınavınız Deniz 65. Biraz daha güzel yapmalısın kızım. Kızım Zeynep. Zeynep aferin sana 95 almışsın. Bir tane yanlışın var, ona da harfleri yanlış yapmışsın. Olsun gel.
Evet, o sorudan emin değildim öğretmenim. Olsun, en yüksek notlarımdan bir tanesi. 95, 95, 95. Matematikten 95 aldım. Deniz, acaba deneme sınavları nasıl geçecek ya?
Bilmem, benimki çok kötü.
Benimki de öyle. Bence ben sonlardan bir 100. olmuşumdur.
Sayın öğrencimiz Zeynep Rana, Müdür Kazım Bey'in hocası şeyinden bekleniyorsunuz.
Şu müdürün duyurularına ölüyorum cidden. Şeyinden bekleniyorsunuz. Ne sanki odasından desen ağzın mı yamulur be?
Evet.
Bir de evet diyor oradan ya.
Gel.
Sussaydın. Merhaba müdür bey.
Hoş geldin kızım. Geç otur şöyle.
Tamam. Neden? Ne oldu?
Kızım, şimdi özel bir şey konuşacağız.
Tamam. Ne gibi?
Deneme sınavında il ve ilçe birincisi olmuşsun. Tebrik ederim.
Ben bir yanlışlık olmuştur. Ben okulda
Anneni de çağırdım. Şu an seni bahçede bekliyor. Gidebilirsin.
<gasps> İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanabiliyor musun? Annem gelmiş.
Kızım kazandın.
Evet anne. Birinci olmuşum okulda.
Aferin sana. Senin başaracağını biliyordum kızım.
Başardım.